Hepiniz yeni Valorant videoma hoş geldiniz. Bu videomda Valorant'taki güzel vuruşlarımı ve clutchlarımı ekledim. Valorant'ta atmış olduğum tek tük, bazen 2, bazen 3, bazı bir kliplerde 4 vuruş oluyor. Valorant'taki atmış olduğum imkansız birkaç vuruş falan var. Onları da ekledim. Yani güzel bir video olsun diye güzel vuruşlardan bütün klipleri birleştirdim. Güzel bir video çıkardım sizlere. Kanalımızda şu an bir serisi olmuş oldu. 3-4 videodur. Bu şekilde güzel güzel vuruşlar, güzel klipler, güzel belaları falan birleştirip video haline getiriyorum. Bu serimizin devamı için yorumlarda düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Bu videomuzda şu şekilde clutchlarımız var. Bir de güzel vuruşlarımız var. Bu videoya bu şekilde yapmak istedim. Sizi daha fazla bekletmeden hızlıca videoya geçelim.
Spike B'de düştü.
Ya
Gel gel. Gel bomba sende. Ömer.
Ömer yakın.
Düşman işareti.
Kuruldu. Ultim hazır.
Ölmüyor adam ya.
Düşman kaldı.
Jet Doveçli. Aşağıda.
Ayakta kalan son oyuncu.
İyiymiş
Jet'e 185 vurmuşum ya.
Ya.
B'de düşman görüldü. Dolduruyorum.
Kaldırmayayım diye.
Nereden ya?
Aslan abi şey var ya.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Spike B'de düştü.
Sıktın ya merminin geldiği yöne doğru.
Spike bende.
Çık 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 çık.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı 30 tane mermi attım, 114 diyor. 2 tane mermi gitmiş.
Fişi çekildi. Kusursuz. Hazır.
Ufak bir duyurum var arkadaşlar. Şimdi size bir sunucudan bahsedeceğim. Kendi sunucumuzdan. İlerideki çekeceğimiz olan içeriklerle alakalı sizleri buraya davet ediyoruz. Sizler de bu sunucuya gelerekten ilerideki videolarda bizimle birlikte videolara katılabilir, bizimle birlikte oynayabilirsiniz. Hepinizi sunucumuza bekliyoruz. Hızlıca sunucuya nasıl katılabileceğinizi gösteriyorum. Buradan bir sunucu ekle diyeceksiniz ve bir sunucuya katıla bastığınızda şu an ekrana gelen davet bağlantısını aynı bu şekilde yapıştırabilirsiniz, yazabilirsiniz. Sunucuya katıl dediğinde direkt zaten sunucumuza katılmış olacaksınız. Hepinizi sunucumuza bekliyorum.
Bırakayım mı B'yi?
Bırakma bırakma.
Gitti taret.
Kalkan geliyor.
Tam kafadan.
Ha B'deler. B'de.
Bak burada.
34 yedi.
Sage burada, onun gitti.
Ha, Omen bakıyor bana biliyor musun? Omen şeyle Sage'de çıkmadı.
Dostlarımı yok
Son 30 saniye.
İşi bitti.
Bir düşman kaldı.
Omen
O burada bir yerde. Mid'den gelebilir.
Spike ortada düştü.
Görüş kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı. 3. Ayakta kalan son oyuncu.
Görüş kısıtlanıyor. Af yok. Sesleri salıyorum. Ha şöyle. Kaçış. Geliyor,
Görüş sağlıyorum.
Spike bende.
Spike B'de düştü.
Tamam.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
3. Daha hazır değil. Gençleştim resmen. Spike kuruldu. Sis atıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Birini vurdum. Ultim hazır.
Şimdi baş başayız.
Gizlice bakmak yok.
Bir düşman kaldı.
Bu 3.
Son 30 saniye.
Spike kuruldu. Gittim mi sandınız?
Burada kalayım diyorum. Ne bugün ne yarın. Yenilmek yok.
O ne? Girdi. Uçarak attı.
Gizlice bakmak yok.
Son 30 saniye. Spike yerleştirildi.
O da kırmıyor.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Operatör var.
Nerede?
Yerleştirildi.
Oğlum bu ne ya?
Bir düşman kaldı.
İyi misin?
Dolduruyorum.
Ellerinden gelen bu.
Anla. Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Gençleştim resmen.
Bir düşman kaldı.
Yakala. Birini vurdum. Hedef yerde. Gençleştim resmen.
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Spike A'da düştü.
Ölümsüzlük gücümü yenilmezlikle takaslasam.
Dolduruyorum.
Olmaz.
Fade uyudu.
Benden kurt.
Av başladı.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı. Spike ortada.
Benden ötürü mü? Senden ötürü.
Bir düşman kaldı.
Birini vurdum. Orada. Gençleştim resmen.
Spike yerleştirildi.
Hazır. Şimdi eğlenme sırası bende.
Tek tuşla dünyayı.
Sis atıyorum.
Spike B'de düştü.
Basit.
Kaçış yok.
Burası.
Bir düşman kaldı.
Benden ötürü. Senden ötürü.
Dolduruyorum.
Görevin daha bitmedi.
Dolduruyorum.
Taraf ayakta kalan son oyuncu.
Vay
Bir düşman kaldı.
Ah be abi. Şimdi eğlenme sırası bende.
Videom buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.